Herkese merhabalar sevgili dostlar. beş Ocak Pazartesi Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen yedi koşulu bir program var, görmektesiniz. Bu arada tabii Şanlıurfa'da yayında. Orada sekiz koşu var. iki adet altılı var. Bu sebeple Şanlıurfa için daha fazla ağırlık verdiğimizi belirtmem gerekiyor. Yani altılı sayısı bir tane fazla. Bu da daha fazla yöneldik demektir. Daha fazla öneriler olabilir. Kanala abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapmam gerekiyor. Evet, ilk yarış saat ikide on dört handikap, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum piste çıkacaklar. Burada beş adet safkan mevcut. Victory Waltz ve Waltz with Dreams ekürü olarak koşacaklar. Şimdi şöyle ki biz burada zaten yedili plase ve üçlü ganyan ayağı olmasıyla beraber belli başlı riskler alabiliriz. Tek geçme yoluna gidebiliriz. Ee, yani yedili plase için e, çok net konuşmak e, doğru olmaz ama üçlü ganyan açısından ekürüyü tek bırakmak e, en doğru seçenek gibi gözüküyor. Yani son yarışını kazanmış olan iki tane atı tek seferde yazma şansımız bulunuyor. Çünkü ekürüyü tek bıraktığımızda Nurettin Şen'le Victory Waltz'i izleyeceğiz. Waltz with Dreams'i de Oğuz Eren'le birlikte izleyeceğiz. Kurtar Ekürisi safkanları biri yirmi bir gün evvel, biri de tam onun iki katı kırk iki gün evvel start alıp kazandılar. Burada rakipleri Titania, fakat Titania'nın dinlenme arası daha az. Bir de kilo olarak daha yüksek koşacak. Az bir fark da olsa bunlar mutlaka son tahlilde etki edecektir. Eküri tek iki numara diyelim, e, tek diyelim, geçelim arkadaşlar burayı. Altılı ganyan kısmına geldik. İkinci koşuyla birlikte saat iki buçukta şart beş dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metrede kum pistte e, çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz yedi adet safkan mevcut. Favori olarak gördüğümüz isim on yedi gün evvel ikinci olan Muhammed Mirbilgin'le bir numara Kral Dayı olmuştur. dokuz gün evvel kazanan e, Glitter Wings beş numara Erhan Aktuğ idaresinde bir diğer tercih edilmesi gereken safkandır. E, ve tabi otuz üç gün evvel start alıp dokuzuncu kasada bir önceki yarışını kazanan safkan Halis Karataş idaresinde yedi numara Prens Levent yine bu koşuda tercih edilmesi gereken bir isim konumundadır arkadaşlar. Oyunumuz bir beş yedi şeklinde olmuştur. Bu koşudaki tercihimiz bu üç safkanla sınırlıdır diyebilirim. Burada geniş kupon gerekliliği duymadım. Zira yazdığımız üç atta son derece kuvvetli ve üçü de bu yarışı kazanmaya çok yakın isimler. Muhakkak üçünden birisinin alacağını öngörmekteyiz.
Üçüncü koşuya geldik. İkinci ayak saat üçte Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz dokuz adet safkan mevcut. Ee, bizim favori gördüğümüz isim bir numara Miracle Rhythm olmuştur. Nevzat Avcı binecek. yirmi bir gün evvel ikinci olan safkan, daha evvel de yine tabelaları vardı. üç yarıştır etkili geliyor. E, Muhammed Mirbilgin'le dokuz numara Şeker Kız. E, dokuz numaralı Şeker Kız yine Muhammed Mirbilgin dersi izleyeceğimiz elli altı kilodaki safkan. Kilo avantajı var Miracle Rhythm'e kıyasla, beş kiloluk bir avantajla geliyor. on gün evvel ikincilik elde etti. Son altı yarışında da tabelalar elde etti. Burada bir ve dokuz şeklindeki iki atlı oyun e, bir hayli yeterli olacak gibi gözüküyor. E, büyük bir sürpriz çıkar mı? Burada beklenenin aksine bir at gelir mi diye ilave konusu e, ben düşündüm ve gerek var dedim. Çünkü burası bir maiden en nihayetinde. E, iki tane at arkadaşlar. Birisi Tolga Yıldız'la Bahriyeli Çikok yedi numara. Bir hafta evvel yarış gördü. Yok sayın tamamen. Hani bir otuz beş e, zaten dereceye giriyorsunuz. Ve bir de e, yine on sekiz gün evvel yarış gören Engin Ateşler'in sahibi olduğu Tugay Alıcı İdaresi'ndeki iki numara Fearless Dragon. iki numaralı safkan. Yani bir ve dokuz küçük kupondur. Zaten garanti bir beklenti ama e, cazip arayanlar için yedi ve iki numaralı safkanlar da bu koşuda denenebilecek türde isimlerdir. Dördüncü koşuya geldik. Saat üç buçukta şart beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. sekiz adet safkan start almakta. Yani burada e, favori olarak yarışında kumda olmasıyla birlikte son yarış performansı özelinde de iyice e, avantajı eline almış bir safkan. Bir numara Göreme Bey'i diyeceğim. Kilolar bütün atların düşük vaziyette zaten, bir sıkıntı yok. Bir numara Göreme Bey'i Mustafa Çiçek'le izleyeceğiz. on yedi gün evvel elli yedi kiloda kazanmıştı. Bir kısa vade altı yarışı koşmuştu. Burada şart beş kısa vade altının hani bir alt seviyesidir zaten. E, hemen hemen aynı e, tarzda bir yarış bekliyorum. Tabii e, diğer isimlerden acaba olur mu diye düşündüğünüz safkanlar olabilir belki. Fakat ben bu koşuda bu ihtimalleri düşük görmekteyim. E, son yarış performanslarına bakıldığında bütün atların e, bir numara Göreme Bey'in kazanmasını bekliyorum. Banko olarak bir numara Göreme Bey'i diyebiliriz. Sevdiği mesafede iyi bir performansla kazanır diye bekliyorum. Beşinci koşuya geldim. Saat dörtte şart dört, dört yukarı Arap atlarını iki bin metrede kum pistte seyredeceğiz. beş adet safkan start alıyor. dokuz gün evvel koşup kazanan Dündarzade üç numaralı safkan buranın favorisidir. Ama ve lakin on dört gün evvel üçüncü olan ve altı yarışlık tabelayla gelen Muhammed Mirbilgin dersteki iki numara Bozarslan da muhakkak tercih edilebilecek bir isimdir. Son yarışını kısa vade altıda üçüncü tamamladı. Daha belki yarışında şart beş e, ikinciliği söz konusuydu safkanın, Bursa'da ve Ankara'da e, koşmuştu bu yarışlara. Evet, Burada tabii Dündarzade ise dokuz gün evvel kazandığı bir kısa vade altı söz konusu ama İstanbul'da e, onu koştu. Ondan beş gün evvel start aldığı bir kısa vade altıda işte o Bozarslan'ın üçüncü kaldığı yarışta e, ikincilik elde etmişti. Fakat şöyle bir sorun var Dündarzade ile ilgili olarak hani söylemek gerekirse. Arkadaşlar ikinci olduğu yarışından beş gün sonra koştu ve kazandı. Şimdi üçüncü bir kez daha bir yarışa çıkınca yani on dört gün içerisinde üçüncü yarışına çıkacak. Ha, Bozarslan on dört gün evvel start aldı. Şimdi bir daha koşacak. Ama Dündarzade arada bir yarış koşup kazandı. Üçüncü yarışına çıkacak. Yani bu bakımdan ben birazcık daha yorgunluk belirtileri gösterebileceğini düşünüyorum. Ee, bu yüzden de Dündarzade'yi tek bırakmadım. Hani Dündarzade zaten bu atı geçti, ikinci olmuştu diye düşünenler için bunu söylüyorum. Muhakkak yarışın favorisi Dündarzade'dir ama daha dinç bir Bozarslan'da dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. üç ve iki şeklinde iki atlı bir oyun öneriyorum. Geniş kupon gerekliliği yok gibi gözüküyor şu anda elimizdeki veriler ışığında bunu söyleyebiliriz. Altıncı koşu saat dört buçukta Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma e, çıkacaklar. Yani e, bu yarışta da yine bakıldığında şöyle göstereyim, dokuz adet safkan var. E, altılılar için konuşmak gerekirse burada bir, bir altılı zaten tekimizi de verdik. O yüzden buralarda rahatız. Bir numara My Boy Göksu Tugay Alıcı ile birlikte. Mahsun Turan'la iki numara Rasim Han. Bunlar zaten belli başlı isimler, tabelaları itibariyle çok iyi geliyorlar. Hatta Rasim Han'ın otuz beş gün arası olması iyice elini kuvvetlendirir. My Boy Göksu ise zaten son yarışlarda hep ikinci kaldı. Burada da şansı var yine. Kısa mesafe kuvveti yerinde olur diye düşünüyoruz ama yine de Rasim Han daha avantajlı. Enes Bozdağ ile Beylerin Beyi üç numaralı Safkan yirmi üç gün arasıyla daha dinç gelecek yine. Bu yarışta fark yaratabilir. Son yarışlarda bir üçüncülük bir dördüncülüğü var. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımız için bu koşuda Erhan Aktuğ ile dokuz numara Megi isimli safkanı yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de e, Onur Yıldız'la birlikte Yılma Kenan altı numarayı yazabilirsiniz bu koşuda. Yani tabii ki farkındayım. Bu koşuda bilhassa işte Mustafa Çiçek ve Nevzat Avcı gibi jokeylerin bindiği atları önermedik ama o kadar çok tabelayla gelen isim var ki bu yarışta mecburen e, en iyi durumda olanları yazıyoruz. Burada e, bir sürpriz beklemiyorum bu koşuyu özel olarak. Çünkü bu kadar çok tabelası olan attan mutlaka bir tanesi gelir kazanır diye düşünüyorum. E, en iyi beş atı yazıp burayı geçme stratejisi güttük diyebilirim. Yedinci koşu saat beşte on altı handikap dişi dört yukarı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz ki burası son yarıştır. Toplam dokuz adet safkan var. Arkadaşlar favori olarak gördüğümüz isim bir hafta evvel koştu kazandı. üç numara Capulet olmuştur Muhammed Mirbilgin'le birlikte.
Ardından burada bir hafta evvel ikinci olan Recep Ketme ile True Angel altı numarayı yazabiliriz. elli iki buçuk kiloda bir kilo avantajı var. Sonrasında elli dokuz gün arasına rağmen veya belki arası sayesinde diyebiliriz. Çünkü iki aylık bir ara her zaman için kötü bir ara değildir. E, tam ortada bir ara oluyor. E, hani bir sakatlıktan ziyade bir dinlenme, e, toparlanma olarak da görülebilir. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte Kurt Ekürüsü Safkan dört numara Kylie Fom Elbey'i de sizlere tavsiye edeceğim. Yani üç, altı ve dört şeklindeki bir oyun bizim için burada ideal oyun olacaktır küçük kupon açısından. Geniş kupon için burada özel bir tavsiye yok bende. Eğer tuttuğunuz bir isim varsa tabii ki yazabilirsiniz. Ben burada bu tercihi kullanmadım. Zira dediğim gibi diğer elimizdeki programda daha fazla ağırlık verdik. Şanlıurfa'da iki adet altılı olduğu için. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayında yani dediğimiz gibi Göreme Bey'i sadece burada tek yeterli olacaktır. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.